Acil şifalar diliyoruz. İnşallah iyileşecek en kısa zamanda. Şimdi kanserle mücadele konusunda iyi bir gelişme var. Umut veren bir gelişme var. Onu bir izleyelim.
Umut verici bir gelişme olarak nitelendirmek daha doğru.
Bilim insanlarının umut verici olarak nitelendirdiği haber Amerika'dan geldi. T hücreleri üzerinde genetik değişiklik yapılarak kanserli hücreler yok edildi.
T hücresi de bizim bağışıklık sistemimizin en önemli askerlerinden bir tanesi. E, tümöre karşı giderek tümör hücrelerini bulup onu avlayan, onu yok eden bir asker aslında T hücresi.
T hücreleri bir asker gibi vücudu koruyor ancak kanser hücrelerine karşı gelmiyordu. Bilim insanları T hücrelerini kanserle savaşacak şekilde yeniden programladı.
T hücreleri kanser hücresini yabancı gibi algılayıp ona saldırmıyorlardı. E, ama bu araştırmada genetik yapıları değiştiği zaman, değiştirildiği zaman T hücrelerinin laboratuvar ortamında e, kanser hücresini düşman gibi algılıyorlar ve ona saldırıyorlar.
Klinik deneyler kan kanseri hastaları üzerinde yapıldı. T hücreleri kanseri tamamen yok etti. Tedavinin başarı oranı ise yüzde doksan dört.
Elde edilen yanıt oranlarında hiçbirisi bu kadar yüksek değil. Bunu söylemek lazım.
Başarı oranı bu tip araştırmalarda daha önce elde edilenin çok üzerinde. Bilim insanları buna rağmen ihtiyatlı konuşuyor.
Klinikte kullanılmaya başlaması için en az üç dört yıllık zaman var.
T hücreleri konusunda İngiltere'den gelen bir haber de umutları iyice pekiştirdi. Londra'da yaşayan bir yaşındaki Leyla için doktorları umutsuzdu. Kan kanseri olan bebeğe T hücresi tedavisi uygulandı. Leyla sadece üç ayda sağlığına yeniden kavuştu.
Şu anda umut verici e, gelişme e, kan kanserlerinde ama diğer tümör gruplarında da bu çalışmalar yapılacak.
Evet, umudunuzu hiç tüketmeyin. Bizleri izleyen seyircilerimiz arasında da